Hiç geçmeyen bir üzüntü bulutunun içinde sıkışıp kaldığınızı hissettiniz mi? Belki siz ya da tanıdığınız biri depresyonla mücadele ediyor. Depresyon, dünya genelinde milyonlarca insanı etkileyen ciddi bir zihinsel sağlık durumudur, Türkiye'de dahil. Arada sırada üzgün ya da moralsiz hissetmekten daha fazlasıdır, hayatın her yönünü etkileyebilecek kalıcı bir umutsuzluk duygusudur. Depresyon, yaş, cinsiyet veya sosyoekonomik durumdan bağımsız olarak herkesi etkileyebilir. Ayrım yapmaz ve çeşitli şekillerde kendini gösterebilir. Bazı insanlar sürekli yorgun hissedebilirken, diğerleri daha önce keyif aldıkları aktivitelerden ilgi kaybedebilir. Ve en önemlisi, depresyon tedavi edilebilir. Doğru destek ve uygun stratejilerle bu durumu aşmak ve dolu dolu, tatmin edici bir yaşam sürmek mümkündür. İşte sizi şaşırtabilecek bir bilgi: Dünya Sağlık Örgütü, dünya genelinde iki yüz altmış dört milyondan fazla insanın depresyondan muzdarip olduğunu tahmin ediyor. Türkiye'de depresyonun yaygınlığının özellikle gençler ve yaşlılar arasında arttığını gösteren çalışmalar var. Bu depresyonun uygun şekilde tedavi edilmezse ciddi sonuçlara yol açabileceği göz önüne alındığında endişe vericidir. Ama işte iyi haber, yalnız değilsiniz ve depresyon hayatınızı tanımlamak zorunda değil. Bugünkü videoda depresyonun ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve en önemlisi, onunla nasıl başa çıkabileceğinizi keşfedeceğiz. Sizin veya tanıdığınız birinin depresyonda olduğunu gösterebilecek belirtileri paylaşacağım, genellikle fark edilmeyen işaretler, ayrıca günlük yaşamda bu durumla başa çıkmak için pratik ipuçları vereceğim. Zihinsel sağlığınız konusunda endişe duyduysanız veya risk altında olabilecek birini tanıyorsanız, bu sizin için. Sonuna kadar benimle kalın, bu, tünelin sonundaki ışığı bulmanıza yardımcı olacak eksik parça olabilir. Artık depresyon hakkında konuşmamın önemini anladığımıza göre, bu konuya biraz daha derinlemesine bakalım. Depresyon, geçici bir üzüntünün ötesinde bir zihinsel sağlık durumudur. Nasıl hissettiğinizi, düşündüğünüzü ve günlük aktivitelerle nasıl başa çıktığınızı derinden etkileyebilir. Depresyonun tam olarak ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve neden tanınmasının ve tedavi edilmesinin bu kadar önemli olduğunu keşfedelim. Depresyon, kalıcı bir üzüntü ve daha önce keyif alınan aktivitelere olan ilginin kaybı ile karakterize edilen bir zihinsel bozukluktur. Çalışma, eğitim, yeme, uyuma ve yaşamdan zevk alma yeteneğini etkileyebilir.
Depresyon, bir zayıflık işareti değildir veya basitçe aşabileceğiniz bir şey değildir. Türkiye'de, birçok diğer ülkede olduğu gibi, depresyon genellikle açıkça tartışılmayan bir durumdur. Zihinsel bozukluklarla ilişkili damgalama veya durum hakkında bilgi eksikliğinden kaynaklanabilir. Kültürümüz hakkında biraz düşünelim. Türkiye'de aile ve sosyal bağlantılar çok değer görür. Ancak, bu aynı bağlantılar bazen her zaman mutlu ve başarılı görünme sosyal baskısına yol açabilir, bu da depresyon için yardım aramayı zorlaştırabilir. Ayrıca, modern yaşamın sürekli talepleri ve baskıları, depresyon riskini artırabilir. Ailesini geçindirmek için uzun saatler çalışan bir babayı veya derslerin ve aile beklentilerinin baskısıyla karşı karşıya olan genç bir kızı hayal edin. Bu senaryolar yaygındır ve uygun şekilde yönetilmezse depresyonun gelişimine katkıda bulunabilir. Tedavi edilmediğinde depresyon, bir dizi ciddi komplikasyona yol açabilir. Fiziksel sağlığı etkileyebilir, kronik hastalık riskini artırabilir ve hatta intihar düşüncelerine neden olabilir. Ayrıca, depresyon ilişkileri, işte veya okulda performansı ve genel yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Depresyonun bir diğer sorunu, tanınmasının zor olabilmesidir. Çoğu zaman, insanlar duygularını gizleyebilir veya depresyonda olduklarını fark etmeyebilirler. Bu yüzden belirtilere dikkat etmek ve gerektiğinde yardım aramak çok önemlidir. Ama işte iyi haber, depresyon tedavi edilebilir. Doğru destek ve uygun stratejilerle bu durumu aşmak ve dolu dolu, tatmin edici bir yaşam sürmek mümkündür. Bu videonun bir sonraki bölümünde bu stratejilerden bazılarını keşfedeceğiz. Bugün hemen uygulamaya başlayabileceğiniz yaşam tarzı değişiklikleri, öz bakım teknikleri ve profesyonel destek aramanın önemi hakkında pratik ipuçları paylaşacağım. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her gün birçok insan depresyonla mücadele ediyor ve yardımcı olabilecek kaynaklar ve destekler mevcut. O halde, benimle kalın ve zihinsel sağlığınızı nasıl kontrol altına alabileceğinizi ve daha dengeli ve mutlu bir yaşam sürebileceğinizi keşfedin. Artık depresyonun ne olduğunu ve hayatlarımızı nasıl etkileyebileceğini anladığımıza göre, daha derine inme zamanı. Depresyonu tanımanın ve tedavi etmenin başlıca faydalarını keşfedelim, onu yönetmek için bazı pratik stratejiler öğrenelim ve yardım aramanızı engelleyebilecek bazı yaygın mitleri çürütelim. Daha dengeli ve sağlıklı bir yaşam için bu yolculuğa birlikte çıkalım.
Depresyonu tanımanın ve tedavi etmenin faydalarını daha iyi anlamakla başlayalım. Öncelikle, depresyonu tanımak, hayatınızın kontrolünü geri kazanmanın ilk adımıdır. Zihninizde ve bedeninizde neler olduğunu anladığınızda, bununla başa çıkmak için çözümler ve stratejiler bulmak daha kolay hale gelir. Depresyonu tedavi etmenin en büyük faydalarından biri yaşam kalitesindeki iyileşmedir. Depresyondan muzdarip insanlar, günlük aktivitelerden keyif alma yeteneklerinde önemli bir azalma yaşarlar. Depresyonu tedavi ederek, daha önce keyif aldığınız aktivitelerden tekrar zevk almaya başlayabilirsiniz. Bir diğer fayda ise kişiler arası ilişkilerdeki iyileşmedir. Depresyon, izolasyona ve iletişim zorluklarına neden olarak ilişkileri olumsuz etkileyebilir. Depresyonu yöneterek, sosyal etkileşimlerinizi iyileştirebilir ve arkadaşlarınız ve ailenizle bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Ayrıca, depresyonu tedavi etmek fiziksel sağlık üzerinde olumlu bir etkiye sahip olabilir. Depresyon, kalp hastalıkları ve diyabet gibi bir dizi sağlık sorunuyla ilişkilidir. Depresyonu kontrol ederek, sadece zihninize değil, bedeninize de özen gösteriyorsunuz. Son olarak, depresyonu yönetmek, işte veya okulda verimliliğiniz ve performansınız üzerinde olumlu bir etkiye sahip olabilir. Depresyon, konsantrasyonu ve günlük görevleri yerine getirmeyi zorlaştırabilir. Depresyonu tedavi ederek, odaklanma yeteneğinizi artırabilir ve hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Şimdi, depresyonu yönetmek için bugün hemen uygulamaya başlayabileceğiniz bazı pratik stratejilerden bahsedelim. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük bir fark yaratabilir. Depresyonla mücadele etmenin en etkili yollarından biri fiziksel egzersizlerdir. Düzenli fiziksel aktivite, iyi hissetmenizi sağlayan hormonlar olan endorfinlerin salgılanmasına yardımcı olabilir. Çok yoğun bir şey olmak zorunda değil, günlük yürüyüşler veya bisiklete binmek gibi hafif aktiviteler zihinsel sağlığınız için harikalar yaratabilir. Örneğin, günde en az otuz dakika yürümeyi deneyin. Uzun bir yürüyüş için zamanınız yoksa, gün boyunca üç on dakikalık yürüyüşe bölün. Bir diğer seçenek ise, depresyon belirtilerini azaltmaya yardımcı olan, aynı zamanda rahatlamayı ve stresi azaltmayı teşvik eden yoga yapmaktır. Beslenme de depresyonun yönetiminde önemli bir rol oynar. Belirli yiyecekler ruh halini iyileştirebilir ve depresyon belirtilerini azaltabilir. Örneğin, yağlı balıklar, ceviz ve tohumlar gibi omega üç açısından zengin yiyecekler ve hindi ve yumurta gibi triptofan açısından zengin yiyecekler zihinsel sağlık için harikadır. Ayrıca, depresyon belirtilerini kötüleştirebilecek aşırı kafein ve şeker tüketiminden kaçının.
Vücudunuzu ve zihninizi sağlıklı tutmak için dengeli ve besin açısından zengin bir diyet sürdürmeye çalışın. Düzenli bir uyku rutini, depresyonu yönetmek için çok önemlidir. Uyku eksikliği depresyon belirtilerini kötüleştirebilir ve iyileşmeyi zorlaştırabilir. Her gün, hafta sonları bile, aynı saatte yatmaya ve uyanmaya çalışın. Karanlık, sessiz ve rahat bir uyku ortamı oluşturun. Meditasyon, yoga veya sadece hoşlandığınız aktiviteler için zaman ayırmak gibi gevşeme uygulamaları, stresi azaltmaya ve ruh halini iyileştirmeye yardımcı olabilir. Örneğin, gününüzden on beş dakika ayırarak kitap okumak, müzik dinlemek veya bahçeyle uğraşmak zihinsel sağlığınız üzerinde olumlu bir etki yaratabilir. Sosyal bağlantıları sürdürmek, depresyonu yönetmek için çok önemlidir. İzolasyon belirtileri kötüleştirebilir, bu yüzden arkadaşlarınız ve ailenizle iletişimde kalmaya çalışın. Bir arkadaşınızla kahve içmek veya bir destek grubuna katılmak gibi basit sosyal aktivitelere katılmak, ruh halinizi iyileştirebilir ve yalnızlık hissini azaltabilir. Gerçekçi hedefler belirlemek, depresyonu yönetmeye yardımcı olabilir. Büyük görevleri daha küçük ve yönetilebilir parçalara ayırmayı deneyin. Yol boyunca küçük başarıları kutlayın, çünkü bu, özgüveninizi ve motivasyonunuzu artırmaya yardımcı olabilir. Şimdi, yardım aramanızı veya bu durumu daha iyi anlamanızı engelleyebilecek depresyon hakkındaki bazı yaygın mitlerden bahsedelim. Depresyon hakkındaki en büyük yanlış anlamalardan biri, bunun sadece üzüntü olduğudur. Aslında, depresyon, nasıl hissettiğinizi, düşündüğünüzü ve günlük aktivitelerle nasıl başa çıktığınızı etkileyen ciddi bir tıbbi durumdur. Basitçe, aşabileceğiniz bir şey değildir. Bir diğer mit, depresyonun bir zayıflık işareti olduğudur. Aslında, depresyon, gücünden veya dayanıklılığından bağımsız olarak herkesi etkileyebilecek bir durumdur. Depresyon için yardım aramak, cesaret ve özbakımın bir işaretidir. İlaçlar, depresyonu olan birçok kişi için önemli olsa da, yaşam tarzı değişiklikleri ve terapide büyük bir etki yaratabilir. Fiziksel egzersizler, sağlıklı beslenme ve gevşeme teknikleri gibi stratejiler, depresyon tedavisinde etkilidir. Ayrıca, depresyonun ciddi bir durum olmadığı yönünde bir mit vardır. Aslında, depresyon tedavi edilmezse ciddi sonuçlara yol açabilir, kronik hastalık riskini artırabilir ve intihar düşüncelerine neden olabilir. Depresyonu ciddiyetle tedavi etmek çok önemlidir. Son olarak, depresyonu iyileştirmek için yapabileceğiniz hiçbir şey olmadığına dair bir inanç vardır.
Gerçek şu ki, çoğu zaman depresyon, yaşam tarzı değişiklikleri ve uygun destekle yönetilebilir. Profesyonel yardım aramak ve öz bakım stratejileri benimsemek, iyileşme için önemli adımlardır. Depresyonu yönetmek, sabır ve özveri gerektiren sürekli bir süreçtir. Ancak doğru stratejiler ve uygun destekle, daha huzurlu ve dengeli bir yaşam sürmek mümkündür. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her gün birçok insan depresyonla mücadele ediyor ve yardımcı olabilecek kaynaklar ve destekler mevcut. Bu bilgilerden faydalanabilecek birini tanıyorsanız, bu videoyu paylaşın. Herkesin sağlık hakkında açıkça konuşabileceği ve daha iyi bir yaşam için gerekli araçları bulabileceği bir destek ve anlayış topluluğu oluşturalım. Depresyon hakkındaki yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım bu video boyunca bu zorlu ve aynı zamanda yaygın durum hakkında daha fazla bilgi edinmişsinizdir. Tartıştığımız ana noktaları gözden geçirelim ve bu bilgileri günlük hayatımızda nasıl uygulayabileceğimizi düşünelim. Daha dengeli ve sağlıklı bir yaşam için. İlk olarak, depresyonun geçici bir üzüntünün ötesinde ciddi bir zihinsel sağlık durumu olduğunu anladık. Nasıl hissettiğinizi, düşündüğünüzü ve günlük aktivitelerle nasıl başa çıktığınızı derinden etkileyebilir. Belirtileri tanımak ve yardım aramak, bu durumu yönetmenin ilk adımıdır. Depresyonu tedavi etmenin faydalarından bahsettik: yaşam kalitesindeki iyileşme, kişiler arası ilişkilerdeki iyileşme, fiziksel sağlıkta iyileşme ve verimlilikte artış gibi. Bu faydaların her biri, zihinsel sağlığımıza özen göstermenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Depresyonu yönetmek için çeşitli pratik stratejiler keşfettik: fiziksel egzersizler, sağlıklı beslenme, yeterli uyku, gevşeme teknikleri, sosyal bağlantılar ve profesyonel destek aramak gibi. Küçük değişiklikler büyük bir fark yaratabilir. Son olarak, depresyon hakkında bazı yaygın mitleri çürüttük, bunun ciddi ve tedavi edilebilir bir durum olduğunu ve yardım aramanın bir güç ve özbakım işareti olduğunu gösterdik. Şimdi, bir an durup düşünmenizi istiyorum, bugün zihinsel sağlığınıza daha iyi bakmak için ne yapabilirsiniz? Belki fiziksel egzersizler yapmaya başlamak, diyetinizi sağlıklı yiyecekler içerecek şekilde ayarlamak veya hoşlandığınız aktiviteler için zaman ayırmak. Küçük eylemler hayatınızda büyük bir etki yaratabilir. Unutmayın, depresyon yaygın bir durumdur, ancak doğru stratejiler ve uygun destekle yönetilebilir. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her gün birçok insan depresyonla mücadele ediyor ve yardımcı olabilecek kaynaklar ve destekler mevcut. O zaman, şimdi başlamaya ne dersiniz? Zihinsel sağlığınıza nasıl baktığınızı veya bugünden itibaren neyi değiştirmeyi planladığınızı yorumlarda paylaşın.
Hep birlikte öğrenebilmemiz için ipuçları ve deneyimler paylaşalım. Kanalımıza abone olmayı ve sağlık ve esenlik hakkında gelecek videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Burada, daha iyi yaşamanıza yardımcı olacak değerli bilgiler sunuyoruz.